Herkese merhabalar. Deniz Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bankacılıkta Veri Yolculuğu serimiz durmadan devam ediyor. Bugün A B testleri üzerine sohbet edeceğiz. Öncesinde Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün Salih ile birlikte A B testleri üzerine konuşacağız ve örneklerim üzerinden ilerleyeceğiz. Hoş geldin Salih.
Hoş buldum, merhabalar.
Bana biraz kendinden bahseder misin?
Ben Salih Şen Akbalık, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezunum. Şu anda Denizbank'ta analitik strateji geliştirme ve yaygınlaştırma ekibinde data scientist olarak çalışıyorum.
Peki, başladığımız noktada hiç bilmeyen birine A B testleri nedir diye soru gelse nasıl anlatırsın?
Tabii ki şu şekilde söyleyebilirim. Aslında bir yöntemin bilimsel olarak gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu görmemizin bir yolu aslında. Öncelikle şöyle bir örnek verebilirim. Mesela elimizde mevcut da bir durum var. A diyelim bu duruma. Bir de B durumu var. B durumunda aslında yeni bir versiyon olduğunu düşünelim. Bu gerçekten canlıya geçtiği zaman işe yarayacak mı? Veya bundan gerçekten bir verim elde edebilecek miyiz? Gibi şeylerin aslında bir test edilmesini ifade ediyor.
Aslında bir yanılma testi diyebilir miyiz?
Aynen diyebiliriz.
Süper. Peki bankacılıkta nerelerde kullanılıyor A B testleri?
Tabii birçok yerde kullanılıyor aslında. Örneğin bankacılıkta dijital kanallarımız çok fazla var. Buralarda çok fazla yeni bir değişiklik olduğu zaman bunların işe yarayıp yaramadığını görmek için bu A B testlerini kullanabiliyoruz. Bunların dışında zaten bizim ekstradan içeride kullandığımız ekranlarda mesela şube içinde bile faizin değişikliği olduğu durumlarda müşterilere bu durum nasıl yansıyor bunu görebiliyoruz. Bu şekilde testler yaparak aslında bizim yeni versiyonumuzun gerçekten duruma iyi adapte olup olmayacağını veya işe yarayıp yaramayacağını daha az maliyetle görmüş oluyoruz.
Peki bir A B testi gerçekleştirmek istesek nasıl bir yol izlemeliyiz? Neler gerçekleştirmeliyiz aslında?
Aslında önce bize biraz veri toplamak için biraz zaman lazım ve aslında iş biriminden gelen isteklere bağlı olarak bize elimizde toparlayabileceğimiz bir data olması lazım. Az önce de söylediğim gibi çok fazla elimizde dijital kanal var. Mesela bir uygulamanın içerisinde bir butonun yer değişikliği bile müşterilerde yaptığı işleme olan kolaylık veya fayda biçiminde etkiler sağlayabiliyor. Bu verileri toplayarak verileri temizliyoruz, ihtiyacımız olanları alıyoruz. Gerekli olan Z veya T testine sokarak istatistiksel anlamlar çıkartıyoruz. Bu da zaten iş birimi için biraz daha fikir yürütme için ön ayak oluyor.
Doğru mu anladım? Aslında bir uygulamada evet veya hayır butonu nerede olacağına da A B testleriyle karar veriyorsunuz değil mi?
Evet, yaptığımız testlerde butonun nerede olduğu bir A grubu, yani mevcut durum butonun solda olduğunu düşünelim. Bir de B grubu butonun sağda olduğunu düşünelim. Bu insanların daha çok cezbedici geliyor mu? Onların başvuru yapmasını etkiliyor mu gibi testlerden geçiriyoruz. Ve görüntülediklerinde iki farklı grup arasındaki farkları istatistiksel olarak ortaya çıkartıyoruz ki E, buradan e, butonun gerçekten nerede olduğu, tabii bu basit bir örnek aslında. Mesela buna ek olarak bir örnekte bir e-posta yoluyla mı göndermek yoksa mobil uygulama içerisinden mi bildirimi göndermek de aslında bir A B testi. Bunun farklarını gözlemleyebilmek için kullanıyoruz.
Peki pazarlama analitiğinde başka ne gibi örneklerin var? Var mı elinde bize anlatabileceğin bir şey?
Tabii mesela bir başvuru sırasında yapılacak işlemlerden bahsedebiliriz. İlk baştaki A case'imizden bahsedelim. A case'inde çok daha karmaşık bilgi isteyen bir reklam kampanyamız olduğunu düşünelim. İçerisine tıkladığımız zaman giriyoruz ve aşamalarda çok fazla bilgi dolduruyoruz. İçerisinde de çok fazla sözleşme içeren dokümanların olduğunu düşünelim. Bunları tek tek tıklaması, girmesi insanları yorabiliyor ve bu aşamada bazen vazgeçebiliyorlar. Bir de B case'ini, yani yeni test edeceğimiz durumu ele alırsak, burada kullanacağımız yeni durumda arayüzün daha sade, daha basit anlaşılır, ihtiyacı olan bilgileri sadece toplamak için kullandığımız bir arayüz oluşturduktan sonra bu daha kolay bir başvuru yapmayı sağlar mı açısından bir test yapmamızı sağlıyor. Bu şekilde hangisinin daha verimli olduğunu da görmüş oluyoruz.
Peki bu kitleyi belirlerken öyle gelip herhangi bir listeyi alıp mı ilerliyorsunuz? Bu testi neye göre gerçekleştiriyorsunuz? Bir rastgelelik mi var yoksa kitle kitle üzerinden mi ilerliyorsunuz bu testleri yaparken?
Aslında seçeceğimiz kitle kampanyaya göre veya yapacağımız e, dijital kanaldaki seçeneğe göre değişebiliyor. Orada hangi verileri, hangi veri türlerini seçmemiz gerekiyorsa o aşamada ilerliyoruz. Bu bize iş biriminden gelen isteklere bağlı olarak zaten değişiyor. Ama burada önemli olan konu aslında randomizasyon, yani rastgelelik. Buradaki önemli olmasının sebebi ise bizi verinin yanlış yönlendirmesinin önüne geçmek. Örneğin yaşa bağlı olarak, segmente bağlı olarak ya da iş grubuna bağlı olarak bu kişileri birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor ki veri bizi yanlış yönlendirmesin. Burada A case'ine de B case'ine de bu kırılımları eşit dağıtmaya çalışıyoruz. İki tarafında aynı konumlarda olduğunu bilerekten sonucun bizi yanıltmasını engellemiş oluyoruz.
Yani anladığım haliyle aslında benzer nitelikteki kitleleri kendi içerisinde parçalayarak ilerliyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Ee, az önce eşitlik dedin ama bir de ben sormuş olayım. Biraz daha açalım soruyor.
Hı hı.
Ee, eşitlik dediğimiz noktada bu işin bir sayısı var mı? on olmalı, yirmi olmalı, elli bin olmalı gibi bir sayı var mı?
Ee, aslında net bir sayı yok ama bizim veri setimizin kesinlikle çok küçük kalmaması gerekiyor. Bunun nedeni de çok küçük veri setleri bizi yanlış yönlendirebilir. Ama bu sayının da aşırı fazla olması da işimize gelmeyebilir çünkü bu verinin toplanması için bir zaman dilimi gerekiyor. Bizim test etme sürecimizde maliyet kaybına neden olabilir. B case gerçekten de iyiyse ve biz bu testi kullanmadan e, güncel durumda kalırsak, yani eski versiyonu kullanmaya devam edersek aslında bize maliyet olarak ve zaman olarak kayba sokmaya başlıyor. O yüzden e, genel olarak testlerimizi, kitlelerimizi haftalık, aylık dönemlere ve e, insanların mesela harcamalarına da dikkat ederek, maaşların yattığı dönemde mesela insanların harcamaları değişebilir. Bunlara da iş biriminden gelen isteğe bağlı olarak dikkat etmemiz gerekiyor.
Ona göre bir zaman, haftalık, aylık, günlük bir zaman dilimi belirliyoruz. Oradan bir kişi sayısı belirliyoruz. Yaklaşık otuz bin kişi diyebiliriz mesela. Böyle bir veri seti üzerinden işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Anladım. Peki az önce ne olduğunu konuştuk, nasıl olduğunu konuştuk. Bir de bu işin sonuç kısmı var. Biz bunu nasıl yorumlayacağız? Elimde iki tane kitle var. A B testine sokuyorum. Bir çıktı verdi. İşte atıyorum evet diyenler bir şey çıktı oransal olarak. Hayır diyenler için ayrı bir oran çıktı. Biz bunu nasıl yorumlayacağız? Neye göre yorumlayacağız?
Tabii, e, öncelikle ilk başta iki case'den bahsettiniz. Dediğiniz gibi mesela birinde yüzde onluk bir başarım oranı olsun bir kredi başvurusunda, birinde de yüzde on beşlik bir başarım oranı olsun. Bunu e, arada yüzde beş fark var, belki B case'i daha iyidir diyerek dışarıdan bakınca böyle anlayabiliyoruz. Ama gerçekte istatistiksel olarak bunu ayrıca bir test etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da Z testi ya da T testi olarak iki farklı istatistik kavramını kullanarak yapıyoruz. Bu kavramların, testlerin sonucunda bir P değeri elde ediyoruz. P value. Bu gelen değer yüzde doksan beşin güven aralığındaysa, yani bizde P değeri yüzde beşin altındaysa gerçekten o case'in, yani yüzde beşlik farkın gerçeğe ne kadar yakın olduğunu anlamış oluyoruz.
Hı hı.
Ama bu değer yüzde beşin üzerindeyse bu bizim için gerçeği ifade etmeyen bir değer oluyor.
Yani aslında çıktıları aldıktan sonra siz bunların üzerinden tekrar bir istatistik yorumlama yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Z testi ve T testine sokuyorsunuz ve çıkardığınız P, P value dediğimiz P eşik değerinin altındaki olan değerler içerisinde anlamlı veya anlamsız olaraktan ilerliyorsunuz ve buna göre de bir aksiyon alınıyor.
Hı hı. Anlamsız olarak ayrım yapıyoruz. Hı hı.
Ve bizim temelde anladığım kadarıyla bir K P I'miz, yani bir işte satışsa satış veya yönlendirme ise veya deneyimse ona göre de bir ölçüm kriteriniz var. O ölçüm kriterlerinin başarılı sağlayıp sağlamaması durumuna bakıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Süper, çok teşekkür ederim. Son olarak bu yaptıklarınla ilgili bizim için bir çalışmam var. Bize bunu da paylaşabilir misin? Topu sana vereyim, sen anlat bize biraz da ekrandan.
Hazırladığım case üzerinden devam edebiliriz. Düşünün ki bir banka yeni bir reklam kampanyası başlattı. Ama bu yeni kampanya gerçekten daha fazla müşteri çekiyor mu yoksa sadece boşuna masraf mı ediyoruz? Bunu öğrenmek için elimizde iki farklı grup oluşturuyoruz. Birincisi kontrol grubu olacak, yani mevcutta bulunan reklam kampanyası. Bir de test grubumuz var, yani yeni reklam kampanyası. Bu kod iki kampanyanın sonuçlarını karşılaştırıyor diyebilirim. Şimdi kütüphanelerden bahsedebilirim. Pandas kütüphanesini Excel'deki tabloları açıp düzenlemek için kullanıyoruz. Matplotlib ve Seaborn grafik çizerek sonuçları görselleştirmek için kullanıyoruz. Stats model kütüphanesini istatistiksel verilerin sonuçlarını, örneğin Z testi ve T testi yapmamızı sağlayan bir kütüphane. Kaggle Hub'dan ben veri setini Kaggle'dan aldım. Bu nedenle oradan kullanmak için e, ekledik. O S da bizim dosya yollarımızı e, daha iyi ayarlamamızı sağlıyor. E, şimdi bu kısımda dataseti indirme ve yükleme için yazdığım kodu göstereyim. Burada e, ilk başta dataseti indirme ve yükleme, yükleme işlemleri için e, yazdığımız kod bloğu var. Kaggle'dan çekiyoruz veri setini. Daha sonrasında buna e, C S V dosyası olarak aldığımız için bir separator ekliyoruz. Noktalı virgül olarak tanımlanmış. Bunu datayı inceleyerek çıkarım yapabilirsiniz. Daha sonrasında ekstradan bir de e, bir flag ekliyoruz. E, mevcutta olan kontrol kampanyası mı yoksa test kampanyası mı? Yani A mı B mi olarak bir fark olarak görmemizi sağlıyor. Burada da e, aşağıda bu veri setini görselleştiriyoruz. Sonrasında kolon isimlerini e, temizlemek için bir fonksiyonumuz var. Burada kolonlardaki hataları azaltmak amaçlı e, yeni baştan yazdırıyoruz ve düzeltiyoruz. Bu datasetin içeriğiyle alakalı, bu aşamalar A B testiyle alakası yok. Daha sonra sayısal kolonları dönüştürme ve eksikleri doldurma gibi bir e, aşamamız var. Normalde e, verileri genel olarak biz topladığımız için e, string olarak veri farklı veri tiplerinde gelebiliyor. Bunları testlere sokabilmek için sayısal versiyonlarına dönüştürmemiz gerekiyor. Bu nedenle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Sonrasında e, boşluk, e, eğer veri setinde e, kirli veri veya boşluklar varsa onları sıfırla, ortalama değerlerle dolduruyoruz ki bizi sonrasında yanıltmasın.
Bu aslında tamamen senin veri setini okuyarak verdiğin bir karar değil mi?
Aynen.
Sıfırla doldurmak veya şey e, datadan silinmesini sağlamak.
Aynen. Aynen ya da drop ederek de düşürebilirsiniz o verileri. Çünkü bizi yanlış yönlendirme ihtimali var. Sonrasında performans metriklerini hesaplıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Her kampanya için üç önemli oran hesaplıyoruz. Bu data setimizdeki verilere baktığımızda bir tanesi conversion rate. Burada satın alma sayısına bağlı olarak ve o kampanyayı gören kişi sayısına bağlı olarak bir oran çıkartıyoruz. Bir sonraki click through rate, yani tıklama ve gösterim arasındaki orana bakıyoruz. Bir sonraki de sepete ekleme oranı. Yani bu kampanyaya giren kişi o verileri tamamıyla doldurup son aşamaya gelmiş mi? Bu sepete eklemeyle erişim oranı, yani e, gören kişi sayısına bağlı oranı hesaplıyoruz. Buradaki metriklerin sonuçlarını da ekrana bastırıyoruz. Sonrasında kontrol ve test kampanyaları ayrı farklı C S V'lerde. Bunları data frame'e alıp birleştiriyoruz ki birlikte ikisinin birlikte olduğu bir çıkarım yapabilelim.
Aslında bizim birden fazla başarı metriğimiz var anladığım kadarıyla ve biz bu başarı metriklerini iki gruba da uygulayaraktan farklı kampanyalara, daha doğrusu çıktısı aynı olan, örneğin kredi satış diyelim.
Aynen. Hı hı.
E, veyahut da başka kredi kartı satışla ilgili iki kampanya şeklimiz var. Birinde farklı bir iletişim tercihimiz var. Diğerinde farklı bir iletişim tercihimiz var.
Aynen.
A ve B grubuna uyguluyoruz. Bunun çıktılarını da sen aslında ekranda test ediyorsun.
Kesinlikle. Çünkü iş birimi bizden aslında hangi e, durumun hangi alanlarda daha iyi performans gösterdiğini de e, bekliyor. Bu verinin sonucunu, bu testin sonucunda.
Hı hı.
Burada e, bir sonraki aşamada ortalama sonuçları buluyoruz. Burada hangi kampanyanın e, ortalama olarak daha yüksek dönüşüm, daha yüksek tıklama ve daha yüksek sepete ekleme oranı olduğunun çıktılarına bakıyoruz aslında. Bunu da ekrana yazdırıyoruz. Daha sonra en başta söylediğimiz gibi Matplotlib ve Seaborn kullanarak bu verileri tablolar haline görselleştiriyoruz. Burada aslında çok önemli bir kısım daha var. Burada yüzde doksan beş güven aralığını hesaplıyoruz. Bu gerçek dönüşüm oranının neler olabileceğini gösteriyor aslında bize. Yalnızca farklarına bakmak yetmiyor çünkü bu e, fark şans eseri de da, datanın e, kendi içerisindeki dağılımına göre de değişebilir. Şans eseri de bu şekilde bir sonuç gelmiş olabilir. Bu yüzden biz istatistiksel testler yapıyoruz. O yüzden bu aşamada Z testi uyguluyoruz. Eğer P değeri en başta dediğim gibi sıfır nokta sıfır beşin altında ise istatistiksel olarak anlamlı çıkarımına e, bulaşıyoruz ve bunu görselleştiriyoruz. E, etki büyüklüğünü de şu şekilde hesaplıyoruz. Risk e, difference dediğimiz bir kavram var. Yeni kampanyanın dönüşüm oranından eski kampanyanın dönüşüm oranının farkını çıkartıyoruz. Burada dönüşüm oranından kastım conversion rate zaten. E, aynı şekilde de risk ratio diye bir kavramımız var. Yeni kampanyanın dönüşüm oranı eski kampanyanın dönüşüm oranına olan oranı aslında bu. İkisinin birbirine bölümü deniyor, denebilir. Bu sayılar farkın büyüklüğünü gösteriyor aslında. Bunu da ekrana yazdırıyoruz.
Farkı bu şekilde hesaplıyorsunuz aslında.
Aynen.
Ne kadar bir değişim var.
Hı hı.
Pozitif yönde mi etki etti, negatif yönde mi etki etti?
Negatif yönde mi etki etti?
Negatif yönde etki ettiyse o zaman kullanılmıyor. Pozitif yönde etki ettiyse kullanıyoruz.
Aynen. Hı hı.
Tamam.
Kampanyamızın işe yaradığını mı yaramadığını mı aslında burada açıkça belirtmiş oluyor. Bankacılık gibi büyük bütçeler olduğu alanlarda bu tür A B testleri aslında e, milyonlarca liralık bizi zarardan kurtarmış oluyor. Ki daha küçük kitlelerle bunu test edip e, daha az maliyetle bu işi çözebiliyoruz. En son olarak da ben size kodu çalıştırıp görsel halinde e, farkları göstereyim. Bu şekilde görüldüğü gibi e, conversion rate'in aslında iki kat B testinde, yani yeni kampanyamızda daha e, aktif olarak kullanıldığını, daha iyi bir sonuca götürdüğünü görebiliyoruz. Bir sonraki aşamamız, aşamada C T R'ın da gerçekten iki katı bir fark oranında etki ettiğini ve daha iyi bir sonuç elde ettiğimizi görüyoruz. Son olarak da sepete ekleme oranında da, yani işlemi son aşamaya getirip e, tıklama oranında arttığını gö- gösteriyor. Bu şekilde açıklıyoruz ve kodun sonunda da zaten kontrol e, Test kampanyası ve kontrol kampanyası arasında fark olduğunu hem istatistiksel olarak hem de e, gözlemsel olarak anlamış oluyoruz.
Aslında yani burada yaptığımız testle birlikte sen hem bir ölçüm gerçek, istatistiki bir ölçüm gerçekleştiriyorsun, hem de yapılacak olan çalışmanın ne kadar işe yarar veya tabiri caizse işe yaramaz bir noktada olduğunu bize söylüyorsun.
Hı hı. Kesinlikle. Bu da iş birimine aslında bir yol gösterici oluyor bizim açımızdan.
Süper. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bankacılıkta veri yolculuğumuzun bu serisinde Salih'le birlikte A B testleri üzerine konuştuk. Onun örneklemleri üzerinden iki örnek kampanyada nasıl ilerleniyor veya nasıl aksiyonlar alınıyor, nasıl testler gerçekleştiriliyor, istatistiki testler gerçekleştiriliyor, bunu gözlemledik. Bir sonraki serimizde yeni videolarla karşınızda olacağız. Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, veriyle kalın.